Şu boğada tepeden mal alıp da beş x bekleyen adamlar nerede kardeşim? Bana bir yazın ya. Geldi mi size? Daha tutuyor musunuz malları? Hedef yok. Hedef yok ya. Şunu kafaya sokun artık. Hedef yok abi. Tamam mı? Kameranın içine gözümle bak. Bana bak bana. Hedef yok. Tamam. Sen mesela yüz dolarlık coin aldın ya. Onu illa elli sent hedefinde satmak zorunda değiliz. Böyle bir şey yok. Burası altcoin piyasası. Burada var ya çat diye bir koyarlar yüzde seksen bunu, bir koyarlar yüzde kırk düşüş. Bunu yaparlar. Adam Bitcoin'i yüz dört bin dolardan doksan bin dolara çaktı ya. iki saatte yaptı ya. Senin altcoin'i neler yaparlar biliyor musun? Anlatamam burada. Yani V P N açman lazım. Anlatamam o derece, anladın mı? Gaza gelmeyin. Hedefi falan geçin bunları yani. Hedef falan yok. Çok basit. Ben bu piyasaya yüz bin T L parayla girdim. Param yüz doksan bin T L oldu. otuz bin T L çektim. yüz altmış bin T L'm kaldı. Devam ediyorum. Onu alıyorum. İşte yüzde yirmi kazanıyorum, satıyorum. Bunu alıyorum. Halen elimde var sepetim. Hani mesela anladım, örnek veriyorum, tamam mı? Parça parça değerlendiriyorum kasamı. yüz altmış bin T L'm iki yüz elli bin T L oldu. seksen bin T L daha çektim. yüz yetmiş bin T L kaldı kasada. Dışarıya çıkardığım para ne oldu? yüz on bin T L oldu. Kaçta girmiştim? yüz bin T L ile. Ana param artı bir miktar para aldım mı? Aldım. İçeride daha para kaldı mı? Kaldı. Şimdi ben içeride kalan parayı bir kere daha ikiye katlasam. Lan sıçayım hedefine, ne hedefi lan? Ne hedefi ya? yirmi dolara gelecekmiş de onu bekleyecekmişmiş. Allah Allah. yirmi dolar olmadan satmazmış. Peki. Tamam. <laughs> Aynen. Biz hedef bekleyelim, tamam. Bekleyelim ki şu hedef, bu hedef, bu hedef. Böyle bir şey yok. Benim işim gücüm yok. Hayatımda yüzünü görmediğim, Twitter, Instagram hesabını bilmediğim, bir kere konuşmasını dinlemediğim, kimdir, nerelidir, nere, kimin çocuğudur, kimin evladıdır, hangi ülkenin vatandaşıdır, ne yer, ne içer, nerede okumuştur bilmediğim bir adamın çıkardığı coin'i alıp da aldığım yerin yirmi x üzerindeki hedef gelmeden satmam diyerek öyle bir güvenle bekleyemem. Benim öyle bir özgüvenim yok. Öyle bir güvenim de yok karşı tarafa. Olan varsa hodri meydan. Bekleyin bakalım. Boğadan sonra görüşürüz. Bakalım ne oluyor. Bak söylüyorum. Bu rallide, ha bunu buraya yazın. Bu rallide, bu altcoin rallisinde, bu bitcoin rallisinde, bu piyasada en çok para kazanacak adamlar kademe kademe para çıkaran adamlar olacak. Çünkü tepeyi kimse bulamayacak. Hiç kimse bulamayacak tepeyi. Bak izleyin görün neler oluyor.